Artık karşınızda her an beni görebilirsiniz. Bunu söyleyelim, altını çizelim ve bakın cumartesi günü bakın İstanbul Kongre Merkezi'nde acaba neler yaşadık annelerle birlikte. 6 yaşındaki oğlum farklı gelişim gösteren bir çocuk. Çok şükür 5 yaşındaki, 5 aylık, bak Allah söyletti. 5 aylık kızım da sağlıklı normal gelişim gösteren bir çocuk. İkisi arasındaki farkı çok net şu anda gözlemleyebiliyorum. Siva'yı büyütürken, yetiştirirken, kızımı büyütürken şu anda flashbackler yaşıyorum. Dağhan'la neler yaşadığım geliyor aklıma. Hani bunu lütfen ukalalık olarak algılamayın ama şöyle düşünüyorum. Allah'ım, çocuk büyütmek ne kadar kolay bir şeymiş diyorum şu anda. Çünkü gerçekten sağlıklı ve normal gelişim gösteren bir çocukla bir arada yaşamak dünyanın en büyük nimetlerinden bir tanesi. Şu an iki çocuğumda da hani Siva beni mutlu ediyor, rahatlatıyor. Dağhan birazcık zorlaşmaya başladı. Artık yaşı büyüyor. Farklı hareketleri akranları gibi yapamadığı için ve konuşamamaktan kaynaklı bayağı bir sıkıntıları söz konusu ama ikisini idare etmeye çalışıyoruz. Senin adın ne?
Deren.
Derencim, kaç yaşındasın?
5.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Peki seviyor musun okulunu?
Çok seviyorum.
Yaramazlık yapıyor musun?
Onunla koşarak polisçilik oynuyorum.
Yaramazlık yapınca annen sana kızıyor mu?
Annem orada olmuyor.
Annen yokken mi yaramazlık yapıyorsun? Keremcim, kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın, okula gidiyor musun?
Evet.
Peki doğru söyle ama, tamam mı? Okulu seviyor musun?
Evet.
Alo. Hafta sonu gerçekten ah çocuk olmak vardı dedim. Birbirinden eğlenceli dakikalar geçirdik orada. Bizimle birlikte olan hanımefendilere, annelere, babalara çok teşekkürler. Çok da güzel sorularımızı cevaplandırdılar. Dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde bu röportajları da izleyeceksiniz. Peki. Acaba bugün kimler bizimle birlikte olacak? Bugün hangi konuları paylaşacağız? İşte karşınızda.